İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bugün hepinizin 1v5 e-sporcu videosundan da tanıdığı Galatasaray'ın entry'si Dedink var. Utku ne haber, nasılsın kanka?
İyidir kankam, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben deyim kanka, koşturmaca, içerikler devam. Sizin maçlar nasıl gidiyor? Antrenmanlar nasıl gidiyor?
Çok iyi vallahi, yorucu geçiyor birazcık.
Heh.
Bakalım.
Harika.
Çalışıyoruz.
Geldiğine tekrardan çok mutluyum Utku. Bugün senle şöyle bir şey yapacağız. Senden ricam şu. Şimdi bizim merak ettiğimiz konu, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de şu. Ben nasıl aim çalışabilirim? Aim antrenmanı nasıl olur? Aim'imi nasıl geliştiririm? Düşük kilodan çıkamıyorum. Yüksek kilolara nasıl gelirim? E-sporcu olmak istiyorum. E-sporcular kadar iyi aim'im nasıl olabilir? Böyle çok fazla soru soruluyor. Ben de dedim ki arkadaşlar ben elmas stack, yücelik stack bir adamım. Ben bunları bilemem. Yani bize bunları öğretecek biri lazım. Benim de aklıma direkt sen geldin kanka. Senden bunu öğretmeni rica ediyoruz. O yüzden senden aim antrenmanını vesaire vesaire alabilirsek süper olur.
Tabii ki de. Tabii ki de geçebiliriz.
Tamamdır arkadaşlar, o zaman tabii ki de videoya geçiyoruz. Hazırsanız videoya geçelim dostlar.
Şu an off sezon olduğu için ben aim rutini falan yapmıyorum. Ben lig sürecinde 3 tane poligonda aim rutini yapıyordum. Birincisi 3 defa 100 tane adam vuruyordum. İlk sağa geçiyordum. İlk sağdan daha kolay oluyordu. Öyle karşınızda daha kolay adam çıkıyor.
Ha direkt şey, nereden vurduğum fark etmez diyorsun.
Aynen. Aynen. Isınıyorsun sadece zaten.
Peki kafanda bir saniye var mıydı? Şu kadar saniyede yapacağım falan filan gibi.
Benim rekorum 88'di. Bekle yapacağım hatta. Arkamda durdu. Şu an off sezonda olduğum için çok alışkın değilim. Yanmıyorum.
Oğlum gayet iyisin bu arada. Lan bot nerede? <laughs> Arkanda.
Arkamda doğdu. <laughs> Şurada en dibe gitmek gerekiyor çünkü arkada doğabiliyor.
<laughs> Hadi lan, hadi lan.
Yapamayacağım galiba. Çok paslanmışım be.
Kanka yaptığın kadar sayıldı bence şu an.
Bence de.
Ya <laughs> tam 88 yaptın lan.
88 kal.
Oha çok iyi.
Çok iyi.
O zaman ilk taktiğimiz abi 3 kere botları aynen 100 tane vuruyoruz.
100 tane batırıyorsun. Aynen öyle.
88 yaparsak e-sporcu seviyesinde vurmuş da oluyoruz. Yani bunu da o zaman <laughs> rahat bir şekilde söyleyebiliriz abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Dedink'in 100 bot vurma çalışmasını bir de benden izleyin istedim. Ben de yücelik iloda stack arada bir immoya çıkıp düşen bir oyuncuyum arkadaşlar. Bakalım e-sporcuyla yücelik immo arası ligindeki bir oyuncunun arasındaki fark da kaç saniyemiş biliyorsunuz. Kendisi 88 saniyede 100 botu vurdu. Bakalım biz kaç saniyede vuracağız? Bu videodan sonra siz kaç saniyede vurdunuz? Onu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben 106 saniyede vurdum. Bu sırada 80'lerden sonra birazcık kolumun şuraları <laughs> ağrımaya başladı. İlla ki aranızda benden daha fazla ya da daha hızlı vuranlarınız da vardır. Belki Deding'den bile hızlı vuranlarınız vardır. Bunları da yorumlara bekliyorum dediğim gibi.
İkincimiz de buradaki uçan dronları 20 dakika boyunca vuruyorsun. 20 dakika boyunca.
20 dakika boyunca.
Aynen öyle. Arkadaş şarkını açıyorsun, vuruyorsun.
Abi peki yani bu benim çok merak ettiğim bir şey. Buna hakikaten her gün 20 dakika boyunca yapıyor muydun abi?
Ben yapıyordum çünkü lig sürecinde olduğum için, istek olduğu için turnuvayı kazanma isteği.
Hı.
O yüzden ben yapıyordum. Başkasına şey gelir, fazla gelir ama ben yapıyordum.
<laughs> Arkadaşlar yani bence de bu arada yani bunu bir e-sporu iş olarak gören insanlar için bu bir azimdir. Her işin güzel yanı olduğu gibi bence sıkıcı yönleri de var. Yani herkesin çok severek yaptığı bir işte bile ya işte şunu da sevmiyorum ama gülü seven dikenine katlanır mevzunda yaptığı şeyler var. Bence bu da 20 dakika boyunca yani bunun yapılması, bu da azimdir yani, helal olsun kankim.
Böyle 20 dakika boyunca vuracaksın bunu.
Okey Utku, peki kanka 3. taktiğin nedir? İlk 100 kere botları vurduk 3'er kere. 20 kere sonra gidip dronları ve haritalı hedef tahtalarını yok ettik.
Hı hı.
Peki 3.
Üçüncü ise F3'ten easy alıyorsunuz kolay moda.
taktiğin nedir kanka?
Okey deyip start'a basıp arkanızı dönüp bot doğduğu an arkanızı dönüp vurmanız lazım 180 derece. Doğduğu an sese doğru kafanızı çevirin, adamı vurun.
Mantıklı, hem ses kasıyorsun bu sayede hem de direkt flick atıyormuşsun gibi refleks gösteriyorsun.
Aynen. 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 180 derece boyunca dönüyorsunuz.
Oğlum aslında bunu yapması şeyden, zor bottan daha mı zor ya? <laughs> Bilemedim yani hani.
Yani.
Hem sesi kasmaya çalışıyorsun hem de şey yapıyorsun.
Aynen. Sese göre ya sağa dönüyorsun ya sola dönüyorsun.
Bu da bu ara çok mantıklıymış.
Hı hı.
Bir de botlara arkamızı dönüp vuralım. Bakalım bunda kaç tane yapacağız. Burada önemli olan sese dönmek dostlar. Evet arkadaşlar, kolay modda da 25 tane vurabildim. Sadece 5 tane kaçırdım ama biliyorsunuz buradaki marifet aslında orta modda yapmak. İlk kolay modda kendinizi ısındırıyorsunuz. Ondan sonra ortada yapıyorsunuz. Zaten arkanı dönerek vurmak zor modda imkansızdır diye varsayıyorum. Yapanlar çıkar mı? O kadar <laughs> canavar şekilde hızlı dönenler, yüksek sens oynayanlar var mı bilmiyorum. Ama benim anladığım kıssadan hisse şu. Şu mouse'la ne kadar çok oynarsan, ne kadar çok elini alıştırırsan Bu kas hafızasını ne kadar çok aşılarsan kendine o kadar gelişiyorsunuz arkadaşlar. Bu sırada sandalyem aşağı doğru düşüyor, ben de aşağı doğru düşüyorum. Yani nasıl bir aim programı yaptığın, nasıl geliştiğin aslında pek önemli değil. Kendini nasıl geliştiğini hissettiğin önemli olan. Bu aim programında izleyebilirsiniz. Başka gördüğünüz başka bir yerde aim programında izleyebilirsiniz. Valorant'ta bot vurmaktan hoşlanmıyorsunuzdur. Aim Lab'de böyle böyle baloncukla vurabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan tamamen şu mouse'a alışmak ve artık adamların kafasının hepsini çatır çutur vurabiliyor olmak arkadaşlar. Şimdi dediğin gibi öğreticiden devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, hep gördüğümüz taktikler işte cross'unu sabit tut, botun etrafında daire çiz, ondan sonra işte şey Guardian'la DM at falan filan gibi taktikler. Bence bu sefer 3 tane farklı bir taktik de öğrenmiş olduk. Peki bir şey soracağım. Bunlar senin kendin keşfettiğin şeyler mi? Yani mesela hani bu senin, ben böyle aim çalışınca rahat hissediyorum.
Tabii aynen. Hı hı. Aynen.
O yüzden bunu yapıyorum dediğin şeyler. Peki mesela diyelim ki Guardian'la işte HS atmaya çalışmak. Ondan sonra işte burada normal dümdüz şekilde zor botları vurmaya çalışmak falan. Ya bunlar da aim geliştirmeye faydalı olur mu? Yoksa şey mi? Yani herkesin kendini nasıl daha iyi hissediyorsa öyle mi diyorsun? Yani mesela ben bu taktikleri uyguluyorum.
Ben aynen. Ben bunları uyguladığım için bana bunlar daha şey geliyor.
Böyle mi diyorsun?
Daha iyi uygulayıcı geliyor. Ben bunları kullanıyorum.
Hı hı.
Normal hard mode'da da tabii aim'ini geliştirebilirsin. Ben bunları ama uyguluyorum.
Anladım. Mesela e-spora başlamadan önce, mesela yani aim'in bu kadar keskin ve iyi olmadan önce sadece mesela Valorant'ta bu taktikleri mi uyguluyordun yoksa bol bol DM mi atıyordun, aim let mi yapıyordun, sadece DM atıyordun?
Yok. Sadece DM atıyordum. Sadece DM atıyordum. Ben aim'le falan girmiyorum. Yani bilmiyorum belki başkaları falan giriyordur ama ben aim'le girmiyorum. Sadece DM giriyorum. DM'li poligon.
Arkadaşlar evet, Utku'yla DM'de şu anda girdik. Peki kanka DM'yi nasıl oynuyorsun? Direkt full rush adam vurmaya mı çalışıyorsun? Sesleri kapatıyor musun? Ses kasıyor musun? Yoksa crosshair placement yaparak mı oynuyorsun?
Tabii şimdi ben Jett oyuncusu olduğum için, Enter oyuncusu olduğum için ben her tarafa peek yapıyorum. Koşuyorum. Nasıl rekabetçide, turnuvada önden girdiğim için koşmam lazım. O yüzden full koşuyorum ben. Ama eğer mesela Sentinel oyuncuları örneğin Sentinel oyuncuları ne yapıyor? A'da B'de site'da oluyor değil mi? Full şey yapmıyor.
Hı hı.
Yerinden oynamıyor.
Aynen öyle.
Mesela Sentinel oyuncusuysan mesela A site'da ya da B site'da ya da C site'da durup full adam vurmam lazım. Şöyle göstereyim bir dakika. Mesela full site savunuyorsun.
Ha, anladım.
Sentinel oyuncusuysan full site savunuyorsun. Ki alışıyorsun aim placement'ına.
Çok mantıklı.
Mesela her map'te her map'te Sentinel'sen mesela default'larda oynayacaksın.
Bak evet, bak bu çok zekiceymiş.
Eğer entry oyuncusuysan ben mesela push şey yapıyorum.
Anladım.
Her tarafa koşuyorum.
Full rush.
Aynen, aynen.
Anladım.
Öyle bir örnek vereyim.
Yani bu arkadaşlar şey gibi, kendinizi biraz neye adadığınızla alakalı. Yani işte benim pozisyonum mesela Sentinel. Ben Sentinel oynadığım için side'ın içinde duracağım ve side spotlarını öğrenmeye çalışacağım. Ama entry oynuyorsam da deli dana gibi koşturacağım ve tabiri caizse herkesin kafasına vuracağım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Taktikler yani çok çok mantıklı. Mesela bunlar gerçekten hiç daha önce aklıma gelmeyen. Ben DM oynarken direkt abi işte nereden adam var, ne yapar işte sıkmaya çalışıyordum. Peki bir şey daha soracağım. Mesela sen çok iyi bir operatör oyuncususun, tamam mı?
Tabii.
Operatörle ben mesela kendim, bu şahsi merak ettiğim bir soru. Ben operatörle reflekslerim çok zayıf. Operatörle de aim'imi DM'de mi geliştirmeliyim?
Bir el şey giriyorum. AP DM'si giriyorum. 3 el AK DM'si yani Vandal DM'si.
Hı hı.
Bir elde pistol. Toplam 5 tane DM giriyorum. Ondan sonra hazır olmuş oluyorum zaten.
Anladım. Ha fix şeyde bir tane kesin full çekip operatörle oynuyorsun.
Aynen. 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 Aynen.
<laughs> Şeyde bu çok tilt oluyor, çok tilt oluyorlardır ya.
Kaç vurdum önemsiz. Sadece koşup vuruyorum. Evet.
<laughs> DM'de bakın demin çok güzel bir şey söyledi Utku.
Evet. Evet. Evet.
Kaç vurduğun önemsiz. Yani tamamen aim ısındırmaya oynuyor. Bazı arkadaşlar var görüyorum. DM'de bu arada inanılmaz vuruşlar atıyor bir yandan ben konuşurken. DM'de şey yapıyorlar. Oha! <laughs> O neydi oğlum?
<chuckles> Böyle böyle koşu koşu vuruyorum işte abi.
<laughs> Büyülendim, bir dakika dur oğlum konuşayım, yapma şunları. <laughs> DM'de işte yok ben 3.
Bak nazar değdi.
oldum, 5. oldum, 10. oldum diye tilt oluyorlar. Ama bak burada çok önemli şu, tamamen aim ısındırma arkadaşlar. Kaçı vurduğun önemli değil.
Aynen öyle.
Peki sadece merak ettiğim bir şey şu. Geçen şeyin yayınında izlemiştim. Combat'ın yayınında izlemiştim. Operatörle DM'de operatör çekti, tamam mı? Ondan sonra karşısındakiler de operatör çekmeye başladı. Şey dedi, böyle bir kural var dedi.
Öyle oluyor evet.
Operatör çekersen onlar da çekerdi.
Öyle öyle.
Senin karşına da çekmeye çalışıyorlar mı?
AP ile başlıyorum demeye 10 kişi AP ile bitirmiş oluyor demeyi.
Hı. <laughs> Abi gerçekten o zaman böyle bir kural var ya.
Herkes AP alıyor. Evet evet.
DM'de tilt edici bir silah çekiyorsan karşındakiler de tilt edici silahlar çekiyor.
Aynısı. Hı hı.
O zaman abi kıssadan hisse kendimizi adadığımız bir program buluyoruz ve bunu istikrarlı şekilde uyguluyoruz, değil mi?
Uyguluyorsun. Aynen öyle.
Peki.
Sonra zaten kendini geliştirmiş oluyorsun.
Aynen öyle. Peki bir şey daha soracağım. Bunları şöyle karar verdim. Mesela kendin birden fazla, yani şey bu üç şeyden fazla onlarca şey denedin. En son bu üçün bana en çok işe yaradığını varsayıyorum.
Hı.
Bir de DM'de de işte operatör, Vandal ve Phantom oynuyorum. Ondan sonra ben bu şekilde kendimi geliştirebiliyorum dedim ve başladın. Örnek olarak da Raze operatör aldı. Bu şekilde buluyoruz değil mi? Yani birden çok şey deniyoruz.
Aynısı.
Ondan sonra kendimize en çok adadığımızı buluyoruz.
Aynen öyle. Tamamen böyle oluyor.
Arkadaşlar yani gördünüz, adam gayet faydalı bilgiler verdi. Neler yaptığını gösterdi. Nasıl geliştirdiğini kendini gösterdi. Galatasaray'da entry oynuyor. E-spor'da yıllardır var ve birçok oyunda da sen daha önce bir sürü FPS oyunu oynadın. Geçmişin var.
Oynadım aynen.
Onlarda da profesyonel düzeyde oynadın diye biliyorum, değil mi Utku?
Yani yarı yarı diyelim. Bir PUBG bir de CS'm vardı.
Ya tamam, daha ne olsun? <laughs>
Yarı profesyonellik diyelim.
Yani.
Yarı profesyonellik, anladım.
Aynen.
Ama yani gayet high elo'larda oynamış bir oyuncusun yani.
Hı hı.
Ve arkadaşlar bu iş tamamen azim ve kendine adamayla alakalı.
Azim, çalışma, mutluluk.
Azim, çalışma, <laughs> mutluluk.
Bundan geçiyor. Aynen öyle.
Valla çok teşekkür ederim Utku ya.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Çok sağ ol. Rica ederim, ne demek ya, ben sen geldiğin için çok mutlu oldum. Bir e-sporcu gözünden de aim antrenmanı nasıl oluyormuş, aim nasıl çalışıyormuş bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bu arada ben de kendim de uygulayacağım bunları. Çünkü ben de yüksek elolara çıkmaya çalışan düşük elo bir oyuncuyum. E-spor seviyesine göre yani elmasla yücelik arasında gidip geliyorum. Ben de uygulayacağım. Benim için de çok faydalı oldu. Vallahi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar da izlediyseniz bir beğeni bir de yorum alırsak çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.